Merkezlerine yerleştiriliyorlar. Biz de şu anda Ankara Gölbaşı'ndayız. Arkamda 3 tane öğrenci yurdu var. 5392 kapasiteli bu öğrenci yurtlarına gelen umre ziyaretçileri ev otobüsleriyle getirilip buradaki karantina merkezlerine yerleştiriliyorlar. Yine 5000'e yakın kapasiteli bir yurt da Konya'da bulunuyor. İşte burada da toplamda 10.330 kapasiteli öğrenci yurtlarına yerleştirilecekler ve 14 gün boyunca karantina altında kalınacaklar. Karantina sürecinde sağlık kontrolleri yapılacak ve şayet herhangi bir koronavirüs teşhisi ya da tanısı olursa ivedilikle hastanelere gönderilecekler. Tanı konulmayan, yani tanı konulmayan hastalar ise evlerine gönderilecek diyebiliriz. Aslında bu önlemlerin henüz Suudi Arabistan'dan uçaklar gelmeden alınmaya başladığını söylemek mümkün. Zira sağlık görevlileri özel kıyafetlerle Suudi Arabistan'da uçak dönüşlerinde aslında ilk kontrolleri gerçekleştirmişti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da toplam 6 vakanın olduğunu, bunlardan sonuncusunun umre ziyaretçisi olduğunu söylemişti yaptığı açıklamada. Cidde'den gelen bir uçakta yine az önce otobüslerle Cidde'den gelen bir uçağın da umre ziyaretçileri otobüslere alınarak buradaki karantina merkezine getirildiğini söylemek mümkün. Tabii yine burada yoğun bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Az önce de yine bu merkezlere taşıyan otobüsler arkamdan geçtiler. 3-4 tane otobüs geçti ve peyderpey getirilmeye başlandı. Yine ambulanslar içeri giriş yapıyor ve dezenfeksiyon görevlileri de yine içeri giriş yapıyorlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir duyurusu vardı. Halk sağlığını korumak maksadıyla başta yurt dışından gelen vatandaşların konakladığı karantina altında tutulduğu oteller olmak üzere her yerde bulaşıcı hastalıklara karşı dezenfekte çalışmaları yapılıyor demişti. Toparlayacak olursak burada bulunan 3 yurtta karantina merkezi oluşturulmuş durumda ve gelen umre ziyaretçileri burada 14 gün boyunca karantina altında tutulacak diyebiliriz Ahmet Görmez.